Fenerbahçe kariyerimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde üç maç yapmıştık. İkisi Şampiyonlar Ligi öneleme maçıydı. bir sıfırlık skorlarla iki maçı kaybettik. Ligde Gaziantep deplasmanından üç sıfırlık galibiyetle ayrıldık. Muhteşem bir logo paketim var. Burada güncel e, logo, burada da eski logo var ama uğraşamayacağım. Böyle devam edelim. İstanbulspor maçı varmış. Kendi evimizde İstanbulspor'la oynayacağız. Aslında ben fikstür çok sıkışık, çok zorlanacağız diye başlamıştım sezon başı ama oynadığımız takımların da sertlik derecesi çok yüksek olmadığı için aslında biraz da rahat bir fikstürle başladık bu sezon. İstanbulspor maçı için takım seçimi ekranındayız. Bayağı bir rotasyon yaptık. Öndeki üçlüyü tamamen değiştirdik. Stoperde de bir tane genç oyuncu attım, Yiğit. Serdar Aziz'in yerine orta saha ve kanatlar, geri kalan oyuncularımız aynı. Aslında dört tane oyuncuyla rotasyon yapıyoruz. Asıl rotasyon beklerde yapılması biraz daha iyi olabilirdi ama e, Alioski'yi ikinci yarıda devreye sokarız herhalde. Osayi'yi ve Ferdi'yi değişik kullanarak, yani dönüşümlü kullanarak dinlendirmeyi hedefleyebiliriz. Arda, Andreas ve Joshua King. Bakalım Arda paslarıyla bu iki oyuncuyu besleyebilecek mi? Orta sahaya da katkı verebilecek mi? Hepsini göreceğiz. Topun gerisinde Arda olmadı. Tekrar Arda'ya geldi. Crespo iyi vurdu ama olmadı. Oğuzhan sol kanattan bayağı bir gitti. Orada Yiğit var. <laughs> O tarafta biraz sıkıntı çıkartabilir diyecektim ama e, yani neyse ki gol olmadı. Arda kaptırdı orada topu. Sağda Yiğit de çok karşılık veremedi açıkçası. Ama İstanbulspor maçında da genç bir oyuncu oynatmayacaksak hangi maçta oynatacağız, değil mi? Arda'dan bahsetmiyorum bu arada. Arda Wonderkid. Yiğit genç bir oyuncu. Gelecek vadeden bir oyuncu. Osayi ortaladı. Olmadı. Ceza sahası içerisinde güzel bir vuruş geldi. Bu kez soldan geliyoruz. Yine Arda topun gerisinde. Bu sefer olmadı ama Yiğit hemen pas oyna. Osayi Samuel. Yani şu topun biraz fazla dibine giriyorlar. Umarım bunu anlarlar. Yani biz biraz da ayağımızı kapayarak vuralım diye düşünüyorlardır umarım. Ferdi çok iyi bıraktı ama biraz hızlı top. Yere de çarpınca uçtu gitti top. Maç motorunda yani özellikle savunma oyuncularında epey bir hata yapma potansiyeli var. En kısa sürede güncelleme gelecek bu arada ve güzel bir ataktı. King kalecinin kucağına bıraktı. O yüzden bu birkaç bölüm saçma sapan goller yeme ihtimalimiz olabilir ya da atma ihtimalimiz olabilir. Ama bu süreci atlatacağımıza inanıyorum ben. Luan karşıladı. Evet. Abazay, Arda orta sahaya yardıma geldi ama tabii fizik üstünlüğü rakipteydi. İyi açtılar oyunu.
Hocam bir şey yok. Yani bu kadar da her müdahaleye de. Evet, V A R kontrolleri de çok fazla. Yani bu tip pozisyonlarda attığımız gollerde, yediğimiz gollerde sürekli bir V A R, sürekli bir V A R karar vermesini bekliyoruz. İbrahim benim adamım. Fenerbahçe kariyerinden sonra yıllar önce bir İstanbulspor kariyeri yapmıştım. O zaman ikinci e, ligdeydi. İbrahim Yılmaz muhteşem bir santrafordu o dönem benim için. Burada da gol attı. Yani biraz sinir bozucu ama çok da dert etmemek lazım. İlk yarı iyi oynadık. Gol pozisyonlarımız var. E, gol beklentimiz çok çok üstünde rakibin. sıfır seksen üçe bakmayın siz. Penaltıdan dolayı Joao Pedro, Arda, İrfan değişikliği yapalım. E, Ferdi de çok iyi değil. E, aslında Osayi Samuel çok iyi ama devam edelim bakalım böyle. Osayi Samuel'i çıkarma fikri vardı aklımda. İkinci yarıda maçın gidişatına göre yapabiliriz. Şimdi şu üzücü olur. E, şampiyonluk mücadelesi vereceğimiz bir sezonda kendi evimizde İstanbulspor'a puan kaybetmek çok üzücü olur. Puan kaybetmenin ötesinde hiç puan alamamak üzücü olur. Andreas Ferdi topu ağlarla buluşturdu. Ferdi'nin bu avantajı var. Ceza sahasına girdiği zaman sağ ayağının içiyle topu daha rahat vurma açıları buluyor. Osayi'de o kadar yok. Evet, Osayi'nin de attığı goller olacaktır ama skor üretme, yani doğrudan kaleye vurma konusunda Osayi'den daha avantajlı Ferdi. altmışıncı dakikaya geldik. Bir duran top organizasyonu. Yiğit. Yiğit'in kullanabileceğimiz en büyük özelliğini burada bize gösterdi zaten. Hava toplarındaki hakimiyetiydi. Merkeze çevirdi Yiğit. Luan Peres'e asist yaptı. yetmişinci dakikaya geldik. Değişiklik yapacağız. İki değişiklik yapmıştık. Şimdi Ferdi yerine Alioski'yi atabiliyoruz gönül rahatlığıyla. Sağ bek bakmıştık ama ne yazık ki sağ bek işini çözemedik. Razı edemedik oyuncuyu. Ee, buraya Lincoln'u atabiliriz. Her yerde oynuyor garibim zaten. Ee, ve merkezde de Safir yerine Mert Hakan Yandaş'ı atalım. Oyuncu değişikliklerini onayla dedik. beş oyuncu değişikliği hakkımızı da kullanmış olduk. Pas yaparak başladık ve bu paslaşmanın sonucu Joao Pedro'nun bitiriciliğiyle buluştu. Tebrikler çocuklar.
Şimdi hemen e, deng şu şeyleri düşürelim de e, şu yoğunluğumuz düşsün biraz. Bunu dengeli yapalım. E, zaman geçirmeyi fullleyelim. Pres şiddetini düşürelim. Evet. Değişiklikleri onayla dedik. Şimdi kondisyonları koruma açısından hani aktif dinlenme diye bir olay var ya, biraz daha yoğunluğumuzu düşürdük. Tabii Luan Peres <laughs> yorulabileceği kadar yoruldu. Bir günlük dinlenmeyle de e, bu işi çözebiliriz. Genç bir stoper oynattığım için yanlarında çok da bozmak istemedim stoper hattını, savunma hattını. Yiğit ilk maçında çok iyi oynadı. Bir asist yaptı. iki nokta altmış sekiz gol beklentimiz çok iyi ama tabii e, Arda ve Joshua King'le başladığımız e, bir oyunda biraz daha zamana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle maç sonu ekranında maçı yorumlayalım. Arda e, forvet arkası oyuncusu, çok yönlülüğü var ama merkezde ve sağda da oynayabiliyor. Biz ne kadar fazla sağ kanatta onun e, becerisini kullanabileceği e, rolde oynatırsak o kadar çok alışacak. İlerleyen dönemde de doğrudan doğruya performans vermeye başlayacaktır. Buna hiç şüphem yok. Biraz fiziksel gelişimde devam ettirmesi lazım. bir sıfırdan üç bire getirdiğimiz bir maç ama tabii zaten e, hani maçın çok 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 uzak ara favorisi bizdik. Evet, Onurhan Babuşçu ile alakalı raporlar da gelmeye başlamış. Henüz ilk gözlemlemeler bitti. Yani oldukça fazla e, fikir sahibi olabileceğimiz bir şeyi var. E, görüntüleri var. Atletik yapısı iyi. Çok yetenekli bir oyuncu. Topsuz alanı çok iyi. Bu özellikle üçüncü bölge oyuncularına ekstra değer katan bir şeydir. Topsuz alanın iyi olması. Ön sezi de tabii bununla birlikte olması lazım. Kon- konsantrasyonun da. Yani bunu şöyle harmanlayabilirsiniz. Konsantrasyon, yani farkındalığı e, iyi olacak oyuncunun. Ön sezi olacak. Topsuz alanı da iyi olacak. İşte o zaman defans arkası atacağı koşularda e, offside çizgisini bozma konusunda bir uzman olabiliyorlar bu oyuncular ki atletik yapısı da gayet buna müsait. P S V Eindhoven deplasmanına gideceğiz. Şimdi atlamadan şunu yapalım. Çok yorgun oyuncularımız var. Luan Peres, Crespo. Bunlara bir günlük dinlenme versek bence yeter. E, dinlenme bir gün dedik. E, şimdi şöyle yapalım hemen. Antrenman takvim dedik. Nerede? Evet, maç burada. Fiziksel değil. Şuraya maç hazırlığı, takım çalışması yapalım. Burada dinlenecekler. Şuraya duran toplar, hava topu savunması tamam olabilir. Ben burayı hiç bozmayalım o zaman. O, o günkü çalışmada olmayacak bu iki oyuncu. Serdar Dursun için kiralama teklifi geldi. Ee, yani önemli oyuncu Santrafor'da oynatacaklar. Demek ki bu sürekli oynayacağı anlamına geliyor. Veya maaşı dokuz yüz yirmi iki bin euro ama ben Serdar Dursun'u hani sahadaki duruşundan, oynama hırsından dolayı çok seviyorum ve bu teklifi kabul edeceğim.
Hiçbir para talebim olmayacak. Yeter ki gitsin, bu senesini boş geçirmesin. Ve gerçekten e, onun için faydalı bir sezon olsun. Belki transferin önü açılır. Onda da kolaylık vereceğim. Çünkü Serdar Dursun'u gerçekten seviyorum. E, Tayder formuyla Cezayir e, milli takımı için tekrar çağrılmayı hak ediyormuş. Cezayir milli takımında da kırk iki kez e, oynamış ve beş golü var. sekiz maçta iki golü var. yedi on dört ortalama. Devam edeceğiz. Tabii Safir'in de kızağa çekileceği günler gelecek. P S V Eindhoven maç önünde yine sizlerle birlikteyiz. Rotasyon oyuncularımızı tekrar on bir oyuncularımızla değiştirelim. Yiğit yerine Serdar Aziz'e attık. E, kondisyonlar fena değil. E, şu on bir ile başlayalım mı? Deplasmanda belki Andreas e, biraz sıkıntı yaşayabilir. Fiziksel olarak çok üstünlük kuramayabilir. Yani Valencia'nın ondan iyi oynayacağının bir garantisi yok tabii ama Valencia biraz daha tecrübeli, biraz daha sert bir oyuncu. En azından şimdilik. Hop, en önemli şeyi unutuyorduk ve Joao Pedro biraz kondisyonu eksik ve maç içinde yakından takip edilmesi gerekiyor. Göreceğiz bakalım maç içerisinde herhangi bir problemle karşılaşacak mı? Maça başlamadan önce de rakip talimatlarına bir göz atalım. Madueke falan var, bize sıkıntı olacak. Ee, burada Luuk de Jong var abi. Bu adam zaten e, birebir markaj vereceğim ben. Bunu maç içerisinde yaparız. Gakpo, Madueke iki tane e, bize epey sıkıntı çıkartacak oyuncu var. Yani bunlara yakın oynamaya çalıştıralım. Top almalarını engelleyelim. İbrahim Sangar, bu bayağı e, şey oyuncuları var. E, Verman'ı da durdurmaya çalışalım. Yani biraz daha böyle pas dağıtacak bir oyuncu. Tabii şu an için pek bir şey gözlemleyemiyoruz ama ve bek oyuncularına da rahat orta yapmalarını engellemek amacıyla zayıf ayak diyelim. Son olarak geldik bizim Luan Peres, bir doksan boy. Evet, yani çok olmasa da yine biraz Luuk de Jong'la rahatsızlık verme derecesinde bir ikili mücadeleye girebilir. Soyunma odası dedik. Evet, başlıyoruz. Acayip bir kadro var P S V'de. Özellikle gelecek vadeden birkaç tane oyuncu, yakından takip edilecek oyuncuları var. Orta saha biraz boş kalabilir. Boş kalma ihtimaline karşında e, hemen şeyde Safir'in rolünde değişiklik yapmayı planlıyorum. Ya Joao Pedro ikinci dakikada sarı kart gördü ya.
Çok güzel. Rakibin sağ beki kart gördü. Bu da bizim adımıza olumlu bir olaydı. Neyse, çizgi dışında oldu bu olay. Çizgi dışında oldu. E ben gördüm buradan, yani bu kadar olay yapılmasına gerek yoktu. Bak şimdi yakın direğe. Yo, orta yapacak. Aferin Valencia. Haydi bakalım Pedro. Güzel atak olur mu? Evet, muhteşem bir atak. İrfan duran topu kullanıyor. Arkaya aşırdı ama olmadı. Dönüşüne. Dönüşleri adam koyuyoruz aslında ama ah, çok iyi geldi. Aldı topu Osayi ama olmadı. Osayi biraz daha kondisyon dengeli kullanabilmesi açısından kanat bek destek yaptık. Bu toplar çok tehlikeli. <laughs> Luan Peres inanılmaz, inanılmaz uzaklaştırdın. Aferin be orada. Kesmeyin şu pozisyonları. Yükseliyoruz. Kesmeyin. Gakpo da kart gördü. İlk yarı iyi oynadık. Şöyle biraz azarlayalım takımı. İyi oynasak da yani skor üç sıfır olmadığı müddetçe azarlayalım bence. Şimdi orta sahada Messala yerine buraya bir defansif oyun kurucu destek atalım. Ya da iki yönlü orta saha yapalım. İki yönlü orta saha da çok e, mevkiye bağımlı değil ama yine de savunmaya gelip e, rakibi darlamaya çalıştığı dönemler olacaktır. Yani İrfan'a çok öyle toplar atılmasa daha iyi gibi. Aferin Safir diyecektim ki pozisyonu armağan ettin adamlara. Şöyle defanstan kısa pasla çıkmayalım. Ee, şu an savunma oyuncuların yaptığı saçma hatalar oluyor çünkü. Rakip ceza sahasına paslaşarak girsinler. Tamam. İçe direkt koşu atan oyuncuya uzun oynamayalım. Rakip sağ beki ve sol açığı sarı kartlı. Bizde de yavaş yavaş kondisyonlar düşüyor. Aferin Luan Peres. Yani şu ya şu, şimdiye kadar bu Luan Peres ve De Jong'un ikili hani bir yakın oynaması sonuç verdi. Evet ama bu başımıza iş açabilir. Şimdi nereye atacaksın? Şurada koşu yoluna atacaksın Madueke'nin. Bizim savunmada uyudu.
Şimdi biraz değişiklik yapacağız. Çok yoruldu oyuncularımız. Çünkü altmışıncı dakikaya geldik. Osayi Samuel çok yorgun. E, Ferdi ile Osayi'nin yerini değiştirelim. Buraya da Ezcan Alioski'yi atalım. E, Crespo şöyle yapayım. Attila Szalai yerine Willian Arao. Crespo yerine de orta sahaya Lincoln'u atabiliriz. Şöyle yapacağım tabii. Şöyle biraz daha e, dengeli olur. Luan Peres çok yorgun ama biraz daha devam etmesi lazım Luan Peres'in. Hücum oyuncularımızdan çok fazla verim alamadık. Joao Pedro'yu kanat forvet destek yapacağım. Biraz daha oyuna yatkın, hani takımı oynamaya ve oynatmaya yatkın bir oyuncu olduğu için faydasını görürüz belki. Valencia direkt hiçbir şey düşünmeden gidecek olan oyuncu olsun. Safir de çok yorgun. Hatta şöyle yapalım. Merkez orta saha savunma yapalım da biraz daha sabit bir rolde olsun. Çok böyle eforlu oynayabilecek durumda değil. Rakibin sağ kanadı tamamen e, ha, tamamen diyecektik. Değiştirdiler. Direkt sağ kanada, sağ kanattan e, zorlayacaktık. Çünkü iki oyuncusu da sarı kartlıydı orada. Gene yapabiliriz. Çünkü hem sağ beki hem de sağ stoperinin sarı kartı var. Bizi sol kanattan zorlayabilirsek rakibi. Hatta şöyle yapalım. Pedro yerine Joshua King atacaktık. Olmadı. Evet. Ee, istediğimiz gibi sonuçlanmadı. Bir şeyler yapmaya çalıştık ama en azından deplasmanda da sıfır sıfırla sahadan ayrıldık. Sert oynamışlar. Baksana altı tane sarı kartı var. Ee, zaten hedefimiz, amacımız buydu. Şampiyonlar Ligi'nde yoluma devam etmek istemiyordum. P S V'nin grubunu merak ediyorum bu arada. Kimler gelecek? Biz UEFA Avrupa Ligi'nden yolumuza devam edeceğiz. Jordan Teze yüzde yüz kafa topu kazanma oranı varmış. Bunun en son maçı sağ stoperde bitirdi. Zıplama on iki, boy bir seksen üç. Aslında bizim santraforumuz da o kadar kısa boylu değildi. Valencia da çok böyle kötü değil. Yani eşleşmeleri düşünüyorum. Bu kadar da üstünlük kurmamalıydı. Şu antrenmanları düzeltelim. Böyle bir antrenman şekli yok. Yani zaten bu kadar yoğun sık maç aralığında bu antrenman, en azından şuraya bir takım çalışması yapalım. Yani bir tane fiziksel antrenman olsun ya. Şurada dinlenme verelim. Bir tane direnç antrenmanı olsun. Tamam, rejenerasyon, direnç, takım çalışması. Hatay deplasmanından da iyi bir skorla ayrılalım. Takım çok yorgun çünkü. Şu pas haritası evet iyi ama şu biraz daha öne taşıyabilsek ki şurada epey bir şeyi koparmışlar. Sol kanatla bağlantıyı epey koparmışlar. Hani zaten bizim amacımız sağ kanattan E, rakibi de biraz zorlamaktı. Monaco, Dinamo Kiev, bakalım Şampiyonlar Ligi'ne kimler gidecek? Trabzonspor Olympiakos'u eledi. Vallahi helal olsun. <laughs> Ama tabii Şampiyonlar Ligi grubunu görmek lazım. Yani ben birkaç kez tecrübe ettim. O yüzden hiç girmeye gerek yok. Hiç kendini zorlamaya gerek yok yani. Yani Hatay deplasmanından sonra bir anda Manchester gidip e, City ile oynamak çok zor e, geliyor adama. üç nokta dört milyon euro para giriyor kasamıza Şampiyonlar e, Avrupa Ligi grup e, elemelerine kaldığımız için. Zeki Gürbulak ve Semih Şentürk'ü antrenörlük kurslarına götür, gönderelim bakalım. E, bir faydasını görecekler mi? Antrenör ekibimizin kalitesini arttıracakmış ve UEFA Avrupa Ligi grup kuralları bugün çekiliyormuş. Evet, bu ekranda hoş ve kura çekimini izle diyeceğim burada. Ee, neler söylenmiş? Bizden Ersin Kuzu bu sefer kupa bizim. Bu da Rangers için hashtag Rangers F C diye yapmış. Kura çekilirken yaşadığım heyecanın tarifi yok. Jessica sanırım kulüp çalışanlardan birisinin akrabası, eşi falan ya da oyunculardan birinin. Yani Ersin'in Rangers'ı destekleyip Jessica'nın Fenerbahçe için heyecanlanması da ayrı bir olaydı ve kura çekimine başla diyelim. Budapeşte'den herkese merhaba. Dennis Bergkamp sunucuymuş. Ben Dennis Bergkamp, UEFA Avrupa Ligi grup kura çekimlerinde size ben eşlik edeceğim. Bu sene UEFA Europa Lig grup etabı altmış beşinci yaşını kutluyor ve böyle özel bir günde sizlerin karşısında olmak benim için çok büyük ayrıcalık. Çok teşekkür ederim. Sonraki takımı seç diyelim bakalım. Benfica. Hızlıca geçelim mi? Sivasspor dördüncü. Biz üçüncü torbada. Evet, üçüncü torba. Sivasspor dördüncü torbadan katılıyor. İlk torbaları gönderdik. Yani burada Braga, Rangers, bence Dinamo çok e, keyifli bir şey olabilir. İkinci torbada kimler varmış? Kızıl Yıldız, Dinamo Kiev, Kopenhag, Olympiakos. Burada da zor takımları söyleyeyim size. Real Sociedad e, zor takım. E, Rennes zor bir takım. Feyenoord. Feyenoord'un kadrosunu tam bilmiyorum ama yani iyi birkaç oyuncusu varsa sıkıntı çıkartabilecek bir takım. Benfica, Gent, e, Feyenoord. Şöyle genel bakıştan devam edelim. Kopenhag, Rennes, o Arsenal, Dinamo Kiev gitti. F grubu şu an, F grubu var ya, muhteşem bir grup. G grubu da muhteşem. H grubu zor. Ee, B grubu United'dan dolayı zor. Üçüncü torbaya geldik şimdi, hadi bakalım. Ah, neyse, güzel kura, güzel güzel. Benfica, Gent, Fenerbahçe. Benfica öyle bir takım ki yani eğer böyle savunmayı biraz böyle boşlarsanız çok büyük e, hayal kırıklıkları yaşatır size. Öyle değişik bir takım yani. B grubuna baksana, muhteşem. G grubu da çok keyifli bir grup oldu. Ve son rakibimiz dördüncü torbadan Sivasspor harici kim gelecek? Zürih geldi.
Burada da şimdi bu sene de şöyle bir olay var. Ee, yani ilk ikiyi bitirirseniz UEFA Avrupa Ligi'nde yolunuza devam ediyorsunuz. Lider olursanız Şampiyonlar Ligi'nden elenip gelecek takımlarla bir tur karşılaşmıyorsunuz. Yani direkt son on altıdan devam ediyorsunuz. Üçüncü tamamlarsanız Konferans Ligi'ne devam ediyorsunuz. Ee, yani çok keyifli olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olup UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyorduk. UEFA Avrupa Ligi'nde de üçüncü olup Şampiyon e, Konferans Ligi'ne gidiyoruz. Tabi burada üçüncü olmak değil. Burada artık hedef liderlik. Burada Benfica, Gent ve Zürih'in olduğu grupta liderlik mücadelesi vermeye çalışacağız. Ee, her grup güzel vallahi, ne diyeyim yani, herkes çok güzel dağıldı ama şu F grubu çok keyifli gruptu bence, orada büyük keyif alınabilirdi. Güzel gruplar. Biz de A grubundayız. Direkt hiç heyecan olmadan direkt A grubunda A'mızı çektik. Burada gözükmeyen yerde de Royal Union Saint Gilloise, bu şey Belçika takımı var ya, çok güzel bir takım. Yani son iki üç sezonda bayağı şampiyonluklar falan iyi durumlara geldi. E, bitir dedik. Şeye de bakalım e, aslında Şampiyonlar Ligi organizasyonları. Evet, tüm gruplar tüm gruplar burada var. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Kimler var şimdi? Sevilla, Porto, Bayer, Leverkusen, Bodo Glimt, Real Madrid, Chelsea, Napoli, Shamrock Rovers. E, Trabzon'un grubu nerede? Of. <laughs> Of, Trabzon'un grubuna bak. Bayern, Liverpool, Inter, Trabzonspor. İşte ben bundan bahsediyordum abi. Şimdi Trabzonspor şu an ligde de üçte üç gidiyorlar. Ama Bayern, Liverpool ve Inter maçları ya o kadar zorlayacak ki devre arasına gidene kadar Trabzonspor inanılmaz zorlu maçlar yaşayacak. D grubunda Paris Saint-Germain, Juventus, Salzburg ve P S V var. Yani P S V'yi eleseydik şu gruba düşerdik. Paris Saint-Germain, Juventus, yani Paris Saint-Germain çok lezzetsiz bir takım. Juventus, Salzburg, P S V burada üçüncü olmayı falan herhalde hedeflerdik. E grubu Tottenham, Eintracht Frankfurt, Olympique Marsilya, Victoria Pilsen. Şu güzel grupmuş ama biz bunu hayatta düşmezdik. F grubu City, Atletico Madrid, Borussia Dortmund ve Celtic. G grubu Leipzig, Shakhtar, Kulüp Brugge, Milan. İnanılmaz şey grup gelmiş. Şu an ben kameramı kapatayım <laughs> siz görün. Leipzig, Shakhtar, Kulüp Brugge ve Milan. H grubu da Barcelona, Ajax, Sporting ve Monaco. Aslında G grubu ve H grubu çok keyifli iki grupmuş ama bizim böyle keyif alacağımız bir grup çıkmazdı diye tahmin ediyorum. Ee, bugünlük bu kadar. Yarın yeni bölümle sizlerle birlikteyiz. İki maç yaptık. Birinde beraberlikle ayrıldık sahadan, birinde kazandık. Aslında fena olmayan iki maçtı. Hedeflerimizi şaşmadan doğru bir şekilde ilerliyoruz. Yorumlarınız benim için önemli. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.